Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi normalizasyon işlemlerini yerine getirdik. Normalizasyon işlemlerinden sonra ne yapacağımıza buradan bakıyoruz arkadaşlar. Buradan gri ilişki katsayısını bulmamız bizden isteniyor. Gri ilişki katsayısını bulabilmek içinse şurada Deviation Sequence dediği sapma dizisi veya uzaklık matrisi dediği o bilgiyi şuradaki formüle göre bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için hemen şuraya bir birleştirip uzaklık matrisi diyelim. Sonra şunları da yine aynı şekilde kopyalayıp CTRL V ile yapıştıralım. Buradaki sütunlardaki yine maksimum değerleri bulmamız gerekecek arkadaşlar. Tabi burada maksimum değerleri 1, çünkü biz bunları normalizasyon işlemine uğratmıştık. Yine de isterseniz tekrar max yazıp maksimum değeri bu sütundaki bulalım 1. Yine bunlar için de bir değerini bulabiliriz. Şimdi yine çalışmadaki formülde geçtiği gibi x0k diyor arkadaşlar. Bu maksimum değer eksi mevcut satırdaki değer olarak bunu hesaplayacağız arkadaşlar. Şimdi geliyorum buraya, eşittir dedim. Maksimum değerim buydu. Eksi mevcut değerim eşittir dedim. Tabi bunu aşağı doğru yine uzatmam gerekiyor. Bunun için maksimum değerin sabit kalmasını istiyorum. Dolar işaretini buraya da koyuyorum arkadaşlar. Tekrar da bunu alıp bu şekilde uzatıyorum. Yine bunu kontrol edebiliriz. Uzaklık matrisi VB için şu aşağıda Distance Matrix 0452 019 35 034 19 034 19. Evet arkadaşlar, çalışmayla uyumlu gidiyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yine şuradaki değerler için de aynısını yapayım. <clears throat> Şuraya dolar işaretini koyalım peşine. Buraya da koydum. Enter'a bastım. Yine bunu da aşağıya kadar indirdim. Kontrol edelim. 24 96 18 73 8 42 30 42 30. Şimdi RA için yapalım. Yüzey pürüzlülüğü için yine aynısını yapalım. Eşittir maksimum değerim eksi mevcut değerim. Bir de bunu ne yapacağız? Dolar işaretini koyacağız.
Enter. Yine bunu da aşağıya kadar çekiyoruz. Değerleri yine kontrol edelim. 59, 49, 22, 26, 25, 91. Evet arkadaşlar, şimdi de sırada gri ilişki katsayısı var. Onu da bir sonraki derste anlatmak üzere görüşürüz.